Karşınızda tarihin kan donduran figürlerinden biri. Türkler ona Kazıklı Voyvoda, Avrupalılar ise Drakula dediler. Kimi kaynaklarda şeytanın oğlu olarak anılan bu adam, binlerce insanı kazığa oturtarak tarihin en zalim hükümdarları arasına girdi. Bugün Fatih Sultan Mehmet'in bile karşısına dikilen bu kanlı voyvodanın hikayesini anlatacağım. Asıl adı üçüncü Vlad olan Kazıklı Voyvoda, bin dört yüz otuz birde Eflak'ta doğdu. Henüz çocukken babası tarafından Osmanlı'ya rehin bırakıldı. Kardeşi Radu ile birlikte Edirne'de Sultan ikinci. Murat'ın himayesinde büyüdü. Hatta ileride Fatih Sultan Mehmet olacak olan Şehzade Mehmet'le aynı hocalardan ders aldı, çocukluk arkadaşı oldu. Fakat bu dostluk ileride kanlı bir ihanete dönüşecekti. Babası öldürülünce tahta oturan Vlad önce Osmanlı'ya bağlılığını bildirdi, hatta vergilerini bizzat getirip Fatih'le dostluk gösterilerinde bulundu. Ancak kısa bir süre sonra bu sadakati unuttu. Vergilerini ödemedi, Macarlarla gizli ittifak kurdu ve kendi halkına bile işkenceler uygulamaya başladı. Onun en çok bilinen yöntemi kazığa oturtmaktı. Soyluları, dilencileri, düşmanlarını, kadın, çocuk, yaşlı demeden binlerce insanı kazığa geçirdi. Kaynaklara göre sofralarını bu manzaranın yanında kurar, insanların çığlıkları arasında yemek yer, şarap içerdi. Bazı rivayetlerde kan içtiği bile yazılıdır. Bu vahşet özellikle Türklere yöneldi. Osmanlı elçilerini sarıklarını çıkarmadıkları için kafalarına çivi çaktırıp kazığa geçirdi. Hamza Bey gibi Osmanlı paşalarını da aynı şekilde infaz etti. Artık Fatih Sultan Mehmet'in sabrı taşmıştı. bin dört yüz altmış ikide yüz elli bin kişilik Osmanlı ordusuyla üzerine yürüdü. Voyvoda'nın ise yalnızca otuz bin askeri vardı. Meydan savaşına cesaret edemedi, tarlaları yaktı, kuyuları zehirledi, hasta insanları Osmanlı askerlerinin arasına saldı. Ama bunlar yetmedi. Son umudu gece baskını oldu. Amacı Fatih Sultan Mehmet'i öldürmekti. Ancak başarılı olamadı, ordusunu kaybetti ve Macaristan'a kaçtı. Fatih Eflak tahtına Radu'yu geçirerek İstanbul'a döndü. Fakat Kazıklı Voyvoda'nın zulmünün izleri kolay silinmedi. Targovişte'de Osmanlı askerlerini bekleyen korkunç bir manzara vardı. yirmi binden fazla insanın kazıklara geçirilmiş cesetleri. O korkunç kazık ormanı Osmanlı askerlerini bile gözyaşlarına boğmuştu. Yıllar sonra Voyvoda yeniden Eflak'a dönse de, rivayete göre Osmanlı akıncılarının başı Mihaloğlu Ali Bey tarafından yakalandı. Kellesi İstanbul'a getirildi, günlerce kazığın üzerinde ibret olsun diye sergilendi ve ardından İstanbul'da bir yere gömüldü. Bugün Drakula efsaneleriyle anılan bu kanlı voyvoda aslında Türk tarihinin gördüğü en acımasız düşmanlardan biriydi. Osmanlı topraklarında bıraktığı iz kanla, zulümle ve vahşetle anılır. Tarihin karanlık sayfalarında adı şeytanla yan yana yazılmış bir hükümdar, Kazıklı Voyvoda.